Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere farklı bir teknik ile harika gözlemeler hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle yoğurma kabının içerisine beş su bardağı unu aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. Unun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu serpiştiriyorum. Unun orta kısmına bir yemek kaşığı dolusu kuru mayayı alıyorum. iki su bardağı ılık sütü yavaş yavaş kontrollü olarak ekliyorum. Bir miktarını ekledikten sonra kaşık ile mayayı güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında yoğurma işlemine geçiyorum. Ele yapışmayan, yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. İhtiyaç haline göre kalan sütü kullandım ve tam iki su bardağı sütü kullanmış oldum. Hamuru güzelce yoğurdum. Un serpmiş olduğum masanın üzerine alıp iyice toparladım. Daha sonrasında mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Yapacağınız büyüklüğe göre çıkacak adet sayısı değişecektir. Benim yapmış olduğum boyutlarda beş adet gözleme elde etmiş oldum. Katmer veya gözleme, artık ismine ne derseniz. Un serpmiş olduğum masanın üzerine bezeyi alıyorum. Oklava yardımı ile açabildiğim kadar büyük boyutta açıyorum. Tabii ki tatlı hamuru gibi incecik tül gibi olmak zorunda değil. Dilerseniz bu tarifi akşamdan son pişirme aşamasına kadar olan aşamaya kadar hazırlayıp sabah kahvaltıda veya sahurda kolaylıkla hemencecik pişirebilirsiniz. Hazırladığınızda hamuru hava almayacak şekilde dolaba koymayı unutmayın. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Pişirip güzelce soğuttuktan sonra yine hav-, hava almayacak şekilde poşetleyip dondurucuda da saklayabilirsiniz. Tüketmek istediğiniz zaman hemen çıkartıp bir beş on dakika ister bekleyin ister beklemeyin mikrodalgada ısıtabilirsiniz ve sıcacık olacaktır, taptazecik olacaktır.
Yeteri kadar açmış olduğum hamurun yüzeyine eritmiş olduğum tereyağından bolca sürüyorum. Yağlamış olduğum hamuru dörder parmak genişliğinde olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Bir tane şeridin üzerine iç malzemeden ekliyorum. İç malzemeyi ekledikten sonra hamuru bu şekilde sararak tamamlıyorum. Daha sonrasında diğer şeritlere de aynı şekilde hamuru sara sara şeritleri bitiriyorum. Öncelikle küçük şeritleri kullandım. Yani hamurun küçük parçalarını kullandım. En sona bir tık daha düzgün ve geniş olan hamuru bıraktım. İç malzemesine ben ıspanak kullandım. Daha önce ıspanağı kullanmıştım. Bu artmıştı. Bu şekilde değerlendirdim. Dilediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Sizler de ıspanak kullanmak isterseniz güzelce yıkayıp suyunu birkaç saat güzelce süzdürdükten sonra yağlayıp, baharatlayıp, tuzlayıp kullanabilirsiniz. Dış görünümü daha güzel olsun ve kenar kısımları eşit olsun diye söylediğim gibi en düzgün şeridi ve en geniş şeridi en sona bıraktım. Bu şekilde tamamlayıp bitirdim ve tekrar tek bir beze haline getirdim. Kenarlarını iyice sıkıştırıyorum. Tüm hamurları bu şekilde hazırlamış oldum. Hazırladığım hamuru şimdi tekrar birazcık büyütmem gerekiyor. Hafif un serperek tekrar oklava yardımı ile açıyorum. Çok fazla ince olmasını da istemiyorum ama çok fazla kalın olmasını da istemiyorum. Çünkü kalın olursa hamur olur, ince olursa çok kuru olur. Bu yüzden orta ayarda açıyorum. Bu aşamada hamuru patlatmamak için çok böyle nazik şekilde davranıyorum. Tüm bezeleri aynı şekilde açıp hazır ediyorum ve bu şekilde bekletiyorum. Daha sonrasında pişirme aşamasına geçiyorum. Yanmaz yapışmaz düz bir tavayı ocağa aldım, ısıttım. Hemen yağladım tavayı tekrar. Bir tane hamuru üzerine alıp pişirme işlemine geçiyorum.
Hamurun yüzeyine de yine bolca tereyağından sürüyorum. İsterseniz hamuru yağlamadan da pişirebilirsiniz. Fakat yağladığımızda rengi daha kırmızı oluyor. Bu yüzden ben böyle yağlayarak pişirmeyi tercih ediyorum. Ara sıra ters yüz yaparak arkalı önlü olacak şekilde nar gibi kızartıyorum. İki tarafı da güzelce kızardıktan sonra ocaktan alıyorum. Geri kalan tüm hamuru da aynı şekilde pişiriyorum. Tüm hamuru pişirdikten sonra artık servise hazır. Çok güzel kat kat oldular. İnanın aşırı derecede lezzetliydi. Yapımı da oldukça kolaydı benim için, sizlerin de gördüğü gibi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. İster kahvaltıya ister sahura pratik bir şekilde yapabilirsiniz. İçerisi kat kat, üstü böyle hafiften çıtır ufalanan, içi tel tel dökülen bir katmer veya gözleme oldu diyebilirim. Bütün püf noktaları anlatmaya çalıştım sizlere. Yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Videomu görmesini istediğiniz farklı sevdikleriniz, dostlarınız varsa da ister sosyal medya hesaplarınızdan, dilerseniz de videonun altındaki paylaş kısmından gönderebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Bu lezzeti mutlaka deneyin. Hoşça kalın.